Arkadaşlar, bu videoda balık tutacağız. Geçelim.
Ben ablasıyım arkadaşlar. <laughs> Ama daha oltam yok gördüğünüz gibi. Bekleyin, ben olta alayım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, galiba
ablam <laughs> gelemeyecek.
Ben karakterimi yapıyorum arkadaşlar. Lütfen bekleyin.
Evet, ablam geldi. Hadi artık gel. Evet. Ay, gel bakalım. Ablacığım benim. <laughs> Ablacığım.
Oğlum, yerini bulamadım.
Hadi o zaman biz balıkları tutalım. Sonra size gösteririz.
Arkadaşlar, bana parlayan balık geldi. Bende 10 milyon tane var sanırım. Şimdi Araf'ı bekliyorum.
Bana da yengeç geldi arkadaşlar. Video bitti. Ve o yüzden hemencik balıklarımızı da göster. Benim balıklarım bu arkadaşlar. Şimdi ablamınkini göster.
Benimkiler de bu arkadaşlar. Kardeşimin kanalına abone olmayanın evine baskın yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoda balık tutuyor.